Maşallah be. Hey, ver coşkuyu.
Yaşa dayım sen. Yaşa dayım.
Hey maşallah be. Biçer döver mi kullanıyorsun sen be usta?
Yeah.
Helalim var be.
Koç bu koç.
Bu ustalara iş mi dayanır be maşallah. Yurt dışından ithal ettik bunlara.
Yaşa.
Hey maşallah be, ver coşkuyu. Koyun getirin. Yok mu koyun?
Bitti bitti.
Ay Allah, koyun bitmiş, sürü bitmiş ya.
Aa, koçmuş gibi ya.
<laughs>